Kariyer ve teknoloji etkinlikleri kapsamında RASUS Kimya ana sponsorluğunda Luna Medya Ajans Başkanı Veysel Uluyer'le RatelMedya kurucu ortakları Soner Zorluoğlu ve Hakan Başak'ın organizatörlüğünde düzenlenen Kariyer ve Teknoloji Ödülleri'ne hepiniz hoş geldiniz efendim. Sağ olunuz. Kariyer ve Teknoloji Ödülleri'nin ana sponsoru RASUS Kimya Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Osman Ovale'yi önce sahneye davet etmek istiyoruz. Çünkü kendisi size bir hoş geldiniz konuşması yapmak isterler, kabul ederlerse.
Kuvvetli alkışlarınızla. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Emeğinize sağlık, sağ olunuz.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle Luna Medya ekibine çok teşekkür ediyorum. Osman Ovale ben. Dış ticaretle iş hayatına atıldım. Ee, iki bin yirmi yılında RASUS Kimya'yı kurduk. İhracat bazlı çalışıyoruz. Dünyanın en büyük markalarını hedef alarak biz bu yola geldik. İki yıl içerisinde dünyanın üç kıtasına malımızı şu anda ulaştırıyoruz. İlerideki hedeflerimiz dünyanın her yerinde işletme kurmak ve dış ticarette Türkiye'yi temsil etmek.
Eğer izin verirseniz Luna Medya Ajans Başkanı Veysel Uluyer'le RatelMedya kurucu ortakları Soner Zorluoğlu ve Hakan Başak'ı da davet etmek istiyorum. Beraberce de bir fotoğraf çekeriz.
Evet, güzel alkışlarınızla tabii ki. Çok <laughs> süper ekip. Merhabalar, merhabalar.
<laughs> Emre, beraber bir fotoğraf.
<laughs>
Şurada hemen. Teşekkür ediyorum.
Finalde muhteşem bir Ece Seçkin konserimiz var değil mi? Yani bugün güzel bir gece olacak ödülleri verdikten sonra.
Aynen. Evet. Arada da sürprizlerimiz var. Efendim tiyatro, dizi ve film alanında birçok başarılı projede yer alan Mezarlık ve Kuş Uçuşu dijital platform dizilerindeki rolleriyle başarılı oyunculuğunu bir kez daha gözler önüne sermiş olan Birce Akalay'ı bir kez daha sahneye davet etmek istiyorum alkışlarla. Bu kez yılın kadın oyuncusu ödülünü teslim edeceğiz kendisine kabul ederse. RASUS Kimya Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Osman Ovale'yi bir kez daha sahneye davet etmek istiyoruz. Bu güzeller güzeli ve çok yetenekli kadına ödülünü takdim etmek için.
Buyurun.
Alkışlar Birce Akalay için çok teşekkürler, sağ olun.
Fark etmeden her dönem Türk pop müziğine damga vuran, birçok hit şarkıya imza atan Hakan Peker'i, her dönem Türk pop müziğine damga vuran sanatçı ödülünü teslim etmek üzere sahneye davet ediyoruz lütfen. Ödülü takdim etmek üzere RASUS Kimya Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Osman Ovale'yi bir kez daha sahneye davet ediyoruz.
Kuvvetli alkışlar Hakan Peker için.
Tebrik ediyoruz. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Ne haber? Tebrik ediyorum.
Efendim ben bu güzel e, ödülü takdim e, ettiğiniz için çok teşekkür ederim Osman Bey'e. E, bu gece de sevgili Burcu ve sevgili Emre, bir, aynı zamanda onları da görmek çok güzel olacağı için seve seve kabul ettim.
Sağ olun. Çok kibarsınız.
Geldim.
Teşekkür ederim. Sevgili Ender Merter'i yılın reklam programı ödülünü takdim etmek üzere alkışlarla sahneye davet ediyoruz. RASUS Kimya Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Osman Ovale'yi bir kez daha sahneye davet ediyoruz, kabul ederlerse. Yok dediniz değil mi? Hoş geldiniz. Ben sizi sahnede tutayım. Evet evet alıştınız artık.
<laughs> Belki bir iki bir şey söylemek isterseniz bize. Biraz öne alabilir miyim sizleri lütfen?
Herkese iyi akşamlar. Ee, öncelikle bu organizasyonda emeği geçen herkese e, çok çok teşekkür ederiz. Ee, ben bu ödülü bu akşam e, Ender Merter ve Reklam Arkası ekibi adına alıyorum. Emeği geçen herkese buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Herkese iyi eğlenceler. Hoşça kalın.
Teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz efendim. Sağ olun.
Çok teşekkürler, tebrikler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok çok memnun. Efendim, Türk sporuna katkı sağlamak ve başarılı sporcular yetiştirmek amacıyla Hatay Voleybol Gençlik ve Spor Kulübü'ne sponsor olan RASUS Kimya adına Yönetim Kurulu Başkanı Osman Ovale ile RASUS Kimya Hatay Voleybol Gençlik ve Spor Kulübü Başkanı Sayın Erdal Sahillioğlu'nu yılın spora destek ödülünü takdim etmek üzere sahneye davet ediyoruz.
Tebrik ediyorum.
Tebrik ederiz.
Buyurun.
Nasılsınız?
Spora destek veren, destek atan tüm kuruluşlara.
Ben e, bu kez hem ödülü verenden hem de ödülü alandan konuşmayı istiyorum. Siz zaten artık alıştınız sahneye. Heh, tamam peki. Sizden de bir konuşma isteriz bu arada.
Evet. Buyurun.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle sevgili dostum Osman Bey'e bizim kulübümüze verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum. Herkesi amatöre destek vermeye davet ediyorum.
Sadece futbol değil, bütün amatör branşlara tüm şirketlerden destek bekliyoruz.
Evet.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Siz de bir iki cümle bir şey söylerseniz.
Teşekkür ederim başkanım. Ee, biz RASUS Kimya ailesi olarak kazanımlarımızı spora, sanata, e, öğrenime, eğitime destek vererek paylaşacağız. Her zaman bunu yapacağız. Ee, genç sporcularımıza temennim, e, şimdi şöyle bir şey oldu Hatay'da. Erkek voleybol takımı sponsor buldu. Pek e, bayan voleybol takımına kimse yanaşmadı. Biz ellerinden tuttuk. İnşallah bir başarı hikayesi yazacaklar bu vesileyle.
Bayan voleybol değil mi?
Evet.
Hatay değil mi? Doğru biliyorum. Nefis.
Ee, inşallah bir başarı öyküsü yazacaklar. Şampiyonluk bekliyoruz inşallah başkanım. Her zaman yanınızda olacağız. Sporcularımız yanında olacağız. Teşekkür ederim.
Süpersiniz. Süpersiniz. Kuvvetli bir alkış rica ediyorum bu sefer gerçekten bir kez daha.
Emeğinize sağlık, katılımınız evet.
Birlikte bir hatıra fotoğrafı. Biz teşekkür ederiz. Voleybol takımı Hatay, bayan voleybol takımı.